Buradan çık. Devam et. Yavaş, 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 yavaş. Koş, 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 koş. Koş, koş, koş.
Hop. Şöyle altına girelim. Almasın. Yuhu.
Sağdan döneceğiz.
Tamam.
Oturdun mu?
Girdim girdim içindeyim.
Şimdi bak geri tepeye yanaşacağız bak.
Evet, şuraya doğru gideceğiz.
Hah.
Yoksa banttan uzaklaşırız.
Hafif güney yolumuz rüzgara doğru.
Evet.
Ama tepeye doğru gidiyoruz.
Aynen.
Yani bu arada yelken uçuşunu senin öğrenmen lazım bak.
İzliyorum zaten.
Şu anda bandın nerede olduğunu ayıkıyor musun?
Tam üstündeyiz.
Şu an tam üstünde gibiyiz. Bak şu döneceğimiz yer, eğer tepe şu anda bak buradan daha fazla gidersek boşa çıkacağız.
Şimdi tamam, o zaman şimdi sağa döneceğiz.
Buradan dönmemiz lazım. Sağ, yavaş, bak yükseltiyor.
Tamam. Evet.
Yükselttiği yerden vücut ağırlığımızı veriyoruz.
Sağa döneceğiz.
Dönüyoruz. Tekrardan banta bakıyoruz. Tepe nerede? Burada hızımız artacak.
Dönüyoruz daha.
Dikkatli geliyoruz burada. Direkt tepeye doğru değil.
Tamam.
Vücut ağırlığını sola ver şimdi. Yavaş, yavaş. Şuradan kurtarsak. Yok. Dön.
Şimdi dönmedi.
Kaldırmıyor bu taraf. Demek ki ne? Az önce kaldıran tarafa gideceğiz.
Niye öyle?
Ya o tepenin şekline göre, duruma göre değişir. Bak şu an mesela bastırıcıdayız.
Evet. Çok düş.
Çok kindirik bir bastırıcıdayız.
Şimdi geri kaldıracak olması lazım biraz. Kaldırmadı.
Şu önümüzdeki ağaca dikkat ediyoruz. Oraya girebiliriz.
Oraya girebiliriz. Aynen, onun hizasındayız.
Lan çok kötü bir bastırıcıya denk geldik ya.
Ee, tepeye geri tırmanmaz buradan bence.
Bak, bak çekiyor bizi.
Çekti.
Kaldırıcıya tekrar alıyor.
Ama dönecek yer yok gibi.
Neyse ağacı geçtik. Demek ki ne? O tarafa gitmiyoruz.
Gitmeyeceğiz. Oraya girince çöktük yani.
Yani buradan bunu anladık. Bak şu anda kurtaracak gibiyiz buradan. Tepeye biraz daha yaklaşıyorum.
Yakınlaş. Aynen. Burada Tutabilirsek.
Aynen. Bak hala yükseliyor, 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 yükseliyor.
Hala yükseliyor. Şimdi bırakacak. Hala tutuyor.
Yükseldi. Artık dönmemiz lazım çünkü şey e, rüzgardan dolayı tepenin arkasına kalırız diğer türlü.
Tamam. Evet.
Tekrardan o yükselten yere gireceğiz şimdi.
Şimdi bir daha girdik.
Hah.
Kurtardı vallahi yani. Bir tur oraya gitmezsek gelecek gibi.
Aynen. Şimdi öbür tarafa gitmeyeceğiz. Burada biraz takılacağız. Bu arada her bırakmada ağaca girebiliriz. Dikkat. Bak hızımız artıyor. Bu bizi içine çekiyor demek yani.
Yükseliyoruz. Tekrardan şey yap. Aynen.
Hızımız artıyorsa bizi içine çekiyor. Bak şurada bir termik kopuyor. Bak burada. Tam burada.
Burada.
Hah. Bak termikler bu arada.
İçine girdik çıktık.
Bunlar daha birlik ikilik termikler abi artık.
Yo, farkındayım.
Sola dön, sola dön, sola dön, sola dön. Bak şu ağaç tehlikeli.
Evet.
Bir dahaki sefer biraz daha erkenden dönelim.
Şurada ağacın şuralarda bir yerde.
Aynen şu ağaca yapışmayalım yani.
Yuhuu.
Nerede, neresi kaldırıyordu bizi?
Burası kaldırıyor tam burada.
Ha.
Buranın bitiminde döneceğiz. Kaldır, yani kaldırıcının bitiminde döneceğiz.
Bak şu anda sıfır nokta sekizler falan.
Şimdi döneceğiz işte.
Dönüyoruz.
Aynen. Yine kaldırıyor.
Bu sefer öbür tarafa gitmeden şey yapalım.
Geri mi dönelim?
Ne derler? Evet, öbür tarafa çok gitmeden şu ağacın üstünden döneceğiz yani bu sefer. Bak kaldırıyor.
Tamam, şuradan. Anladım.
Kaldırmazsa zaten buradan kurtaramayacağız.
Evet.
Bu arada rüzgarın hızıyla biz şey yapamıyoruz ha. Yelken yapamıyoruz yani.
Yok yok, rüzgarın hızı yeterli gelmiyor.
Aynen.
Kanattan dolayı sanırım.
Şu tarafa da biraz çıkabilirsek eğer.
Yükseltecek. Buradan dönmemiz lazım.
Tamam dönelim. Sola ver.
Hala kaldırıyor ama. Veriyorum.
Tamam yavaş.
Çok güzel kaldırıyor.
Oo.
on numara.
Tamam şimdi tekrar sağa vereceğiz. Bir ileriden dur dur dur, daha değil daha değil daha değil.
Tamam. Vermiyorum şu anda.
Oo.
Woo!
Asıl termiğin içine şimdi girdik.
Girdik girdik.
Sağa ver, sağa ver.
Ortasından geçtik yani. Ver, veriyorum. Ortasından geçtik az önce.
Bak hızımız azalıyor rüzgara doğru dönünce. Rüzgardan öbür tarafa gelince hızımız artıyor. Bu hız artışlarına dikkat edeceğiz.
Artacak. Şimdi artacak. Aynen.
Yelken yaparken.
Ağaca sokabilir seni fazla dönersen.
Bak kaldırıyor.
Tekrar termiğe geçeceğiz.
Kaldırdığı yerden fazla böyle bastıracak. Sola ver ağırlığını hafif. Dönmeyeceğiz.
Verdim.
Daha değil, daha değil, daha değil. Çok var mı?
Tamam.
Değil. Değil lan, o kadar var mı lan? Hafif vereceğiz yani.
Tamam.
Daha değil. Şimdi dön. Var, şimdi var.
Verdim.
Sola ver dediğimde yani hemen pat diye sola verme. Sola vermeye hazır ol.
Tamam.
Bak şimdi sola veriyorduk ya. Ortala ağırlığını. Hah, ortala. Şimdi sağa vereceğiz birazdan.
Tamam.
Yani sola verip hala solda kalmıyoruz. Ağırlık solda verip orada kalmıyoruz.
Tamam.
Bak şu an biraz tepenin içine girdik.
Biraz dışarı çıkmamız lazım.
Evet hafif o zaten açılacağız.
Şuradan çıkacağız.
Şimdi bak ortadaydık.
Evet.
Bekliyoruz.
Evet.
Sağa veriyoruz ağırlığımızı.
Şimdi mi?
Ver şimdi. Sağa verdik.
Tamam.
Dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz. Tepeyi görüyoruz.
Evet. Wingtip'imiz tepeye geldi.
Tepeyi gördükten sonra ortalıyoruz vücut ağırlığını. Şimdi sağa değil sola vermeye hazırlanacağız. Vücut ağırlığı önemli yani.
Tamam. Evet.
Ortaladıktan sonra sağda kalmıyor. Bak şu an mesela sürekli düşüş veriyor şey. Ne derler?
Gel, gel şu hatta bir deneyelim gel.
Varyometre. Şurayı mı?
Aynen. Bak.
Vallahi burası var gibi bayrağa bakılırsa.
Bak. Bayrak hizasına kadar geliyoruz. Deniyoruz. Eğer yoksa yoksa direkt dönüyoruz.
Biraz daha açılman lazım gibi.
Bak burası mesela eksileri vermeye başladı. Sola ver ağırlığını, dön. Tekrardan aynı hatta gireceğiz. Rüzgarın kaldırıcısını kullanmaya çalışacağız.
Şuraya gireceğiz.
Az önceki termik hikayeleri şu anda bir azaldı.
Tamam.
Hissetmiyorum çünkü.
Evet. Vurmadı zaten yani.
Bak tekrardan hattı takip ediyoruz.
Sallanmadık. Aynen. Hat şeyden belli oluyor. Kayalık var böyle altında.
Bak kal, şu an kaldırıyor.
Tam orada kopuyor bak. Hop.
Bu normal bizim şey değil işte.
Şu anda
Bu e, rüzgar kaldırıcısı değil.
bu termik kopmuş gelmiş yani.
Bu ovadan kopan termikler. Bu da ne demek oluyor? Bak teorik olarak şöyle bir şey var. Burası şu öten yer sürekli besleniyor bir yerden.
Aha. Evet, şuradan besleniyor.
Ya oradan buradan bir yerden besleniyor. Ovadan besleniyor ve bu tarafa doğru geliyor.
Aynen.
Yani bu da demek oluyor ki biz burayı işleyeceğiz.
Evet.
Burada çalışacağız.
İşleyeceğiz. Burada çalışacağız.
Sağa dön, sağa yatır. Sağa dön dediğimde sağ vücudunu yatır.
Tamam.
Yani vücudunu yatır komutunu vermeme gerek yok. Sağa dönüyoruz. Hatta gireceğiz.
Tekrardan gidiyoruz.
Aynen.
Muhtemelen aynı yerde bir daha termik kaldıracak.
Bak şu an çöküşteyim. Frenleri azaltıyorum burayı hızlı geçmek için.
Hızlı geçmek için.
Ve çöküyorum hala da. Dikkat ediyorum ona da.
Evet. Hala çöküş var.
Hala çöküyorum.
Şurada yakalayacak. Aynen.
Tekrardan frenleri tok tutuyorum ki daha yükseleyim.
Oo. Aynen.
Daha iyi yükseleyim.
Daha çok yükselesin.
Dön, dön sola. Sola dönüyoruz. Vücut ağırlığını verdik.
Dönüyoruz.
Bak tepeyi kontrol ediyorum. Tepenin altına doğru indik şu anda.
Evet. Şimdi bir daha alacağız.
O çalışan yeri tekrardan biz bulmaya çalışacağız. Ne yapıyor o? Ovada bir yerde termik kopuyor. O kopan termik de rüzgarın etkisiyle geliyor.
Aynen.
Şuradan bir yerden, tepenin üstünden kopuyor.
Buradan bir yerden kopuyor.
Bu da demek ki ya benim oraları işlemem lazım. Yoksa benim gidip de diğer yerlerde yani gezmeme gerek yok.
Aynen. Burada çalışmamız lazım.
Eğer çöküyorsam freni azaltıyorum. Hızlı geçiyorum.
Hı hı.
Çöken yerlerden, bastıran yerlerden.
Evet.
Şu an daha gidecek yer kalmadı. Dönüyoruz sağa.
Dönüyoruz.
Burada bir şeyler var gibi. Birazdan tekrardan gelecektir o şey.
Kopan.
Kopan termik tekrardan gelecektir diye bekliyoruz.
Aynen. Şurada az önceki yerde sürekli kopuyor ama dayı.
Tekrar hatta giriyoruz. Kaldıran yer burası.
Evet.
Vücut ağırlığını şu an sola vermeye hazırlan.
Hazır.
Yani hafif sola vereceğiz şimdi mesela. Bak kaldırıyor.
Kaldırıyor.
Kopuyor bir şeyler, kaldırıyor bizi. Ne yapıyoruz?
Şimdi çıkacağız.
Daha tok. Şimdi dön. Dön. Oraya girmeye gerek yok. Oraya gidersek geri gelemeyebiliriz.
Evet.
Gideriz. Kafa rüzgarına bir kalırız. Az önceki gibi çökeriz. Şu ormanın içine ineriz ondan sonra yani.
Aynen. Çok güzel taşıyor ama şu anda.
Aynen. Şu an o beklediğin termik uçuşu en sonunda şey, yelken uçuşu oldu en sonunda.
Termik uçuşu. Ee,
Bak hatta giriyoruz.
tekrar bir kopan, kopana girdik şimdi.
Neresi kaldıracak bizi onu bakıyoruz. Kaldıran yeri kovalıyoruz. Şimdi o bir tane video vardı.
Burası.
Evet dostlar, YouTube merhaba.
Hey!
Hey YouTube, YouTube'u unuttuk biz bu arada. <laughs> Merhaba YouTube. Bugün Berkin'le yelken uçuşu yapmaya çalışıyoruz.
Berk'in P iki öğrencisi ama şimdi işte tandemde hazır yolcu olmuşken P üçü de öğrenmesini istiyorum ben. Yelken uçuşunu öğrenmesini istiyorum. Yelken uçuşuyla ilgili bir videomuz vardı zaten. Bak eğer dıt sesini duyuyorsa kaçıyoruz. Frenleri azaltıyorum, kaçıyorum.
Evet. Çıkıyoruz.
Eğer burası kaldırmazsa mesela şu anda sıkıntılı olacak.
Şurada kaldırmazsa döneceğiz.
Kaldırmıyor, kaldırmıyor.
Dön.
Dön, soldan dön.
Burada kaldırdı biraz. Ama yeterli değil.
Yani o sadece bizim dönüşümüzü tutacak kadar kaldırdı. Aslında bizi kaldırmasını istediğimiz oran o değil, daha fazlaydı.
Aha.
Şimdi bak hem çöküyoruz hem rüzgara karşıyız. Frenleri azaltıyorum.
Evet, daha hızlı çıkacağız.
Daha hızlı çıkmam için. Evet, e, Berk'in P iki öğrencisi ama P üçe hazırlanmasını istiyorum. Yani bu arada P üçü de öğrensin istiyorum. Bak tekrar o işleyen yere geldik. Ne yapıyoruz?
Aynen.
Frenleri hafif tok tutuyoruz.
Fren tutuyorsun.
Minimum sink. O fren pozisyonu videosunu hatırlıyoruz.
Evet evet.
Şimdi bunda, burada zaten birçok şeyi ben videolarda anlatmıştım. Şu anda fren pozisyonu videosunu hatırlıyoruz. Polar eğrisi videosunu hatırlıyoruz. Yükselen hava içinde yani minimum sink'te tutuyoruz biz. Eğer dit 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 varyomuz ötüyorsa. Bu arada yelken uçuşunda varyonun yararları, varyo kullanmak zorunda değilsiniz ama kullanırsanız iyi olur. Daha keskin döneceğiz burayı tepeye girmek için. Bak şu an çöküyoruz. Bıraktım frenleri.
Çöküyoruz, tepenin altındayız.
Şu an hiç kaldırmıyor. Mesela tam bir durumdayız.
Hiç kaldırmıyor, evet.
Ee, döneceğiz. Çok yaklaşmaya gerek yok bu kadar. Dön dön dön. Sola dön, ağırlığını var.
Verdim.
Ne diyordum işte, Berk'in P üç aşamasındaki maceralarını başladık. Yelken bak bu an önümüzde iki tehlike var. Bir, yükselemiyoruz.
Yükselemiyoruz.
İki, karşı rüzgar aldık ve üç, önümüzde ağaç var.
Ağaç var.
Burada her an ağaca girebiliriz. Ne yapacağız? Daha yüksek, yani açılacağız gerekirse. Yelkeni bırakıp çıkacağız, açılacağız. Kaldırmazsa. Bak kaldırmıyor.
Hala kaldırmıyor.
Ağaca girebiliriz. Şuralar
Burada, burası belki şurası kaldırır ama
deneyeceğiz. Evet.
yeterli mi?
Evet yeterli.
Yeterli.
Çok güzel.
Çok güzel, aynen.
Evet, minimum sink'te biraz bekle bakın.
Tamam.
Şimdi tekrardan dön oraya. Bak o kaldıran yere sekiz çizelim orada biraz.
Dönelim. sekiz mi yapalım?
Çok gittik bu tarafa. Aynen dön dön sekiz. Yani sen benim dediğimi yap sadece.
Şu anda çok açıldı.
Sen benim dediğimi yap.
Tamam.
Yapalım mı yapmayalım mı falan filan kafasına girme. Kaldıran bir yer var, orayı kullanacağız işte. Neresi kaldırıyorsa orayı kullanacağız.
Şurası.
Ha, burası kullanacağız. Yani burayı kullanacağız. Bak kaldırıyor.
Evet, kaldırıyor.
Kaldırıyor.
Hala devam. Ağaçtan sonra düşmeye başlayacak.
Tamam bakalım nereye kadar çıkartacak.
Düşüyor.
Soldan dön.
Buradan bir tutar gibi ama
Sol, sol. Bak burada kaldırıyordu. Oo güzel.
kaldırıyor, kaldırıyor, evet.
Tamam, kaldırdığı yerden dön.
Hala kaldırıyor. Çok iyi kaldırıyor hem de.
Evet, ne yapıyoruz?
Çok güzel kaldırıyor.
Her zaman için o şeye doğru uçuşlarımızı gerçekleştiriyoruz. Yani bizi yükselten yere doğru.
Evet.
Şu an yelken uçuşunun mantığını anlaman için bak.
Hı hı.
Yükselten yer şu an yalnız termikle karışık uçuyoruz biz.
Hala yükseliyoruz. Evet.
Yani sadece dinamik e, kaldırıcı sağa dönüyoruz. Ya şu sağ freni çekince sen artık ağırlığını var, hatta benim söylememe de gerek yok yani.
Ben yapıyorum, yapıyorum. Frenlerine bakıyorum.
Ha. Ne yapıyoruz? Ee, kaldıran yerde uçuyoruz. Yani kaldırmayan yerlerde gidip de saçma sapan oralarda gezmenin bir alemi yok.
Aynen. Şu anda güzel kaldırıyor.
Evet, şu anda mesela sıfır nokta sekiz bir ile falan kaldırıyor.
Ama biraz evet. Tepenin üstündeyiz tam.
Tamam, dönüyoruz soldan. Dönüşlerimizi kibarca yapıyoruz ki fazla zaten yükseklik kaybetmeyelim.
Evet.
Zaten şu anda tandem kanat zar zor uçuyor. Bir de iyice biz onun performansını kıracak hareketler yapmamıza gerek yok. Yani böyle keskin dönüşler, aşırı frenler falan.
Hı hı. Aynen.
Bunları yaparsak bu kadar yüksekte olmayız. Bak biraz kamerayı kaldır yukarı Berkin. Kaldır, ha öyle çek. Bu kadar yüksekte olmayız. Daha böyle aşağıda oluruz o zaman, işte tepeye yakın oluruz. Bak buralar mesela şu an eksi veriyor.
Kaldırıyor şu.
Kaldırmıyor, hemen kaçıyoruz. Ne yapıyoruz? Plan, hemen kaçıyoruz abi.
Sağa dönüyoruz.
Hiç başka bir şey yapmıyoruz. Hemen şuradan kaç. Banda gir. Azalt frenleri.
Şimdi tekrar kaldıracak.
Kaç git. İşte tekrar kaldıracağın garantisi yok. O az önceydi. Şimdi aynı olacak diye bir garanti yok.
Aynen.
Şu tekrardan şu hattı bir deneyelim.
Tamam.
Aynen, sen şöyle tepeyi gösterecek şekilde yaparsan çekimleri de arkadaşlar da en azından anlar.
Evet. Evet.
Burada tepeye çok yakın uçmuyoruz. Kapanabilir kanat. Soldan dönüyoruz Berkin. Hiçbir şey yok burada. Dön soldan. Kanat kapanabilir. Kendimizi bir an tepede bulabiliriz. Yani gerek yok. Ayrıca e, tepeye yakın yerlerdeki, yani çalıdan, çırpıdan, ottan, boktan, böyle kayadan türbülansla gelir bizi bulur.
Uzak duruyor.
Tepeye çok yakın uçarsak. Şu aşağıdaki ağacın türbülansı gelir bizi tepenin önünde yakalar yani. Tekrardan hatta girdik. Bak eğer tepeden fazla açılmak istemiyorsak, bak şimdi ayrı bir teknik.
Şimdi kaldı.
Mesela bunu P üç derslerinde belki e, burada buradaki tepede söyleyebilirler.
Hı hı.
Bak eğer tepeden fazla açılmak istemiyorsak hafif şurada bak Berkin'in hizaya bak.
Hı hı.
Tepeye doğru giriyorum biraz soldan, tamam mı?
Evet. Sonra.
Girdim ya. Şimdi sağdan dönüyorum.
Evet.
Ve sağdan döndüğümde sen şu soldan biraz göster tepeyi. Tepe tekrar benim hemen yanımda oluyor. Yani tepe böyle, tepeden ben çok açılmış olmuyorum.
Ha, anladım.
Anladın mı?
Tepeye biraz girerek bu sayede uzaklaşmamış oluyoruz.
Aynen. Aktif pilotaja devam. Yani eğer hafif böyle termikle beraber yelken uçuyorsanız da pilotajımızı ne yapacağız? Aktif pilotajımızı sağlayacağız. Bak şu an mesela burası berbat çöküyor. Dön soldan, dön soldan, dön soldan.
Aynen.
O tarafa gidersek geri gelemeyeceğiz. Yani hem giderken çökeceğiz hem de gelirken çökeceğiz yani.
Hem gelirken çökeceğiz.
Burada iki kere çökeceğiz çünkü biz.
Burada kaldırıyor.
Yavaş.
<laughs> Mert yalnız orada kaldı.
<laughs> Orada.
Evet, tekrardan o kaldıran yerimize geldik. Yani şu anda tepenin şu güneybatı ucu güzel işliyor.
Aynen.
Güzel çalışıyor burası.
Burası çalışıyor.
Ve burayı biz değerlendirmeye çalışıyoruz işte. Sağdan. Şu anda mesela çöken yerler eksi bir civarı falan çöküyor. Yani fazla normalde. Niye? Bu eğer otuz saniye orada kalırsan otuz metre demek, otuz metre demek bizim tepenin altına inmemiz demek yani. otuz saniye orada kalmamamız lazım.
Aynen.
Mesela şu an tepe altına iniyoruz. Çok güzel bir örnek. Şu an işte tehlike çanları çalıyor.
Şimdi dönüş.
Acaba ne olacak? Toparlayabilecek miyiz? Toparlayamayacak mıyız? O gelen şeyi bekliyoruz tekrardan.
Aynen.
Hani bir termik bizi kurtarmıştı ya.
Aha.
O termiğin tekrardan gelip bizi kurtarmasını istiyoruz şu an.
Bir daha kurtarırız.
Bak ağacın solundan değil sağından gideceğim.
Aynen. Sağından gideceğiz.
Çünkü bu giderken çökertirse beni kaçacak hiç yerim kalmaz.
Ter, türbülansa gireriz.
Ve onun türbülansına da girerim. Bak ağacın sağından geçiyorum. Devam. Tekrar tepeye geliyorum.
Tekrar tepeye doğru dönüyoruz.
Burada hep ağaçları falan kontrol ediyoruz. Yani gidip de ağaçlara yapışmanın bir alemi.
Şimdi kaldırıyor.
Tekrardan bulduk. Aynen aynı yeri tekrardan bulduk. Şu önümüzdeki ağaç da bak tehlikeli. Ona da dikkat edin.
Evet. Onun da önünden gideceğiz.
Şimdi dönüyoruz. Sağa dön. Sağdan. Sağdan dön. Bak şurası işliyor büyük bir ihtimal.
Şura mı?
Yok yok. Bak şu şey var. Şu soldaki boş tarla.
Ha, oradan mı kopuyor?
Oradan kopup kopup geliyor bize doğru.
Anladım.
Şurası çalışmıştı. Bakıyoruz.
Burada çalışıyor mu?
Çalışıyor mu?
Yok. Çalışmıyor.
Aynen bak önümüzdeki ağaca dikkat ediyoruz.
Evet. Buradan belki bir şey çıkabilir mi? Çıkmadı.
Şu an bir termin içine giremedik.
Girip çıktık gibi böyle.
<laughs> Giremedik, bastırıcısında kaldık.
E, giremedik. Acı, tepenin üstünde herhalde o şu anda.
Oo. Aa, şu an çok tam bir bastırıcıda kaldık. Yani kötü oldu biraz. Tekrardan deneyeceğiz işte. Normalde zaten termikler olmasa rüzgarın hızıyla uçamayacağız yani. O kadar yelkenlik hava yok.
Aynen.
Biz biraz böyle termikleri kullanarak uçmaya çalıştık.
Şansımıza şu anda tutuyor bizi termikler.
Yani genel olarak işte bunlara dikkat ediyoruz. Buradaki daha önceki videoları izleyin arkadaşlar. İşte yelkenle alakalı video var, fren pozisyonlarıyla alakalı video var, polar eğrisiyle alakalı video var. Bak tekrardan kurtardı burası bizi.
Kaldırıyor. Evet.
Burası bizim altın noktamız ya.
Aynen, burası tutuyor.
Bura bizi ikinci kez, üçüncü kez kurtarıyor.
Şuradan kopup kopup geliyor. <laughs> Tamam.
Bir hafif sola gir. Sola gir, sola ya. Şimdi sağa, sağa. Çok gittik. Biraz açılacağız. Biraz açıktan geleceğiz.
Biraz açılacağız, evet. Tepeye fazla yakın kalmayacağız.
Rüzgarı var. Çok açılınca uçuşun sonuna geldik, evet.
Galiba uçuşumuzun sonuna geldik.
Artık dönemeyiz.
Aynen. Orası çünkü kaldırmazsa burada bak farklı bir karar daha vermemiz lazım. Kaldırmazsa önümüzde dikenli şey var. Ee, dikenli tel değil ne?
Elektrik tel, elektrik telleri var.
Elektrik telleri var. Eğer orası kaldırmazsa bizi kendimize elektrikli tellerin içinde bulabiliriz.
Buluruz.
O yüzden ne yaptık? Vazgeçtik. Biraz da sağa fazla açıldık termiğe güvenip.
Evet.
Yani şeyden komple çıktık. Banttan komple çıktık, gidiyoruz.
Aynen öyle.
Ve uçuşumuz burada bitti.
İniş alanına kadar düz devam.
Aynen, şunun sesini bir kapatayım ben.
Kapat dayı. Termik var sağında.
Aa, dur bakayım ya, bir şeyler oluyor. <laughs>
Sağında termik var. Şöyle şuraya bir dönebiliriz gibi ya.
Dur biraz rüzgar üstü gidelim.
Var bak. Şuralarda.
Rüzgar üstü gidelim bakalım. Burada yani yapmamız gereken şey şu anda rüzgara doğru uçmak. Yani rüzgarı dönüp tekrardan biz iniş alanımız şu an geride kaldığı için arka rüzgarla iniş alanına her türlü zaten yetişebiliriz yani.
Evet. Mert daha yeni dönüyor.
İniş alanına doğru gitmemize gerek yok şu anda. Ha, çok böyle zayıf kaldırmadı gibi oldu. Zaten rüzgarın da etkisiyle onlar kırılıyordur büyük bir ihtimal.
Kırılıyor evet.
Yani bizi taşıyacak kadar böyle güçlü termikler değil. Onlar hep baloncuklar. Zaten kırılıyor rüzgarın etkisiyle.
Hı hı.
Şunu kapatayım artık.
Evet. Az önce termik geldi diye kapatamamıştım.
Ha. Evet, şimdi de iniş planlaması. Benim kafamdaki kamera çalışıyor mu? Yani açtık mı biz onu belki?
Ben açtım.
Tamam. İniş planlaması. Şimdi bizim iniş planımız şöyle. Rüzgar sağdan geliyor. Yani şu taraftan, şu beyaz böyle tarlanın olduğu yerden geliyor. Evet, senin bak kamerayı tuttuğun yer. Rüzgar şu taraftan geliyor arkadaşlar. İniş alanımızda şu tek ağacın olduğu yer. İniş planlamasıyla ilgili en azından bunu da göstereyim. Single gibi geleceğim. Yani tandem olmamızın şu anda çok bir farkı yok. Single gibi gelip single gibi iniş planlamamı yapacağım. Şöyle hafiften iniş alanının sağından doğru geliyorum. Lan ben kafamdaki kamerayı unutmuşum ha bu arada.
<laughs> Bir şey olmaz. Belki çalışmaya da biliriz.
Yani sana diyorum yani şurayı çek, burayı çek. Aslında ben kendi kafam zaten orayı çekiyormuş yani. Gerek yokmuş.
Ama biz yine de çekelim lan, onun olmaz.
Evet, iniş alanına geldik. Rüzgarın geldiği yönü gördük. Şu an iniş alanının sağ tarafında, yani rüzgarın estiği tarafta kaldık. Rüzgarın estiği taraftayız şu anda.
Buradan sol tarafa çok rahat geçebiliyoruz. Yani zaten rüzgar bu taraftan geldiği için.
Şekil A'da görüldüğü gibi.
Evet, çöküş hızımıza bakıyoruz bu arada. Mesela hava bırakıyor mu, taşıyor mu görebiliriz. Şu anda hava bırakıyor yani. Ben eksi bir, eksi iki ile falan şu an iniyoruz. Ben Vario'dan görüyorum. Bunu inmeden önce değerlendirmemiz lazım bizim yani. Çöküyor muyuz yoksa hava bizi taşıyor mu? Ona göre iniş planlamamızı yapacağız.
Sanki tek seferde şeye gidecekmişiz gibi şey.
Zaten şu an karşı rüzgar alıp amacım tek seferde oraya gitmek.
O yüzden bu kadar geriden geldim.
Şu anda hala çöküş hızımız var. Zaten çok büyük palya bırakamam. Rüzgar olduğu için uzun bir palya bırakamayız yani.
Aynen.
Fazla bir palya bırakamayız. Zaten palyaya da gerek kalmayacak. Çok zaten daha rüzgar olduğu için daha da yani yumuşak. Şu an mesela bırakıyor bizi.
Bırakıyor.
Bırakıyor, bırakıyor. İnanılmaz bırakıyor. Ha. Hop. Tekrar bırakacak. Ah, palyaya gerek kalmadan direkt indik. Zaten rüzgar var yani. Şu anda da var yerde. Burada eğer ben büyük bir palya bırakırsam palyanın sonu böyle havalara uçarız yani. Hiç gerek ol, gerek yok palyaya. Yani yelken videolarına devam edeceğiz. Berkin'le böyle videolar yapmaya devam edeceğiz. Takipte kalın işte. P iki, P üç, P dört, P beş aşamalarını vlog şeklinde e, yapacağız, hazırlayacağız. Takipte kalın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye. Yeah.
Yay. Çekmiş bu.
Tamam, kafamdakini de kapatsana Berkin direkt.
Kafandaki zaten gitmiş dayı.
Vay.